Merhaba, ben Abdullah Oskay. Bugün sizlerle Adım Adım İhracat canlı yayınındayız. İhracata başlamak isteyen ve ihracatta kendini geliştirmek isteyen firmalarla ilgili kapsamlı bir yayın olacak. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ihracata başlamak isteyen firmaları aslında şöyle düşünmek gerekiyor. Dünya çok büyük. Türkiye dünya ekonomisinin kabaca %1'i. Biz burada nasıl dünyada rekabet edebiliriz? Bununla ilgili başlamak gerekiyor. Burada şundan bahsetmemiz lazım ilk aşamada. Ticaret Bakanlığı aslında ihracata başlayan firmaları üçe ayırıyor. Bunlar nasıl yapılanıyor diye düşünelim. Birincisi genel destek programları dediğimiz programlar. Ticaret Bakanlığı bunları Ticaret Bakanlığı'nın pazara giriş projesiyle destekliyor. İkincisi marka ve Turquality. Marka programı var ve Turquality programı var. Burada da son 3 yıl içinde 3 milyon doların üzerinde ihracat yapan firmalar, yıllık ortalama 3 milyon dolar ya da son yıl 10 milyon dolar ihracat yapan firmalar marka ve Turquality programına başvurabiliyor. Burada Turquality Gov.tr'den tıklıyorsunuz, kendinizi inceliyorsunuz. Eğer belirli bir puanın üzerindeyseniz Turquality, altındaysanız marka programından yararlanabiliyorsunuz. Buradaki destekler tabii Turquality programında 362 milyon TL yıllık, marka programında da bunun yarısı 181 milyon TL ama genel destek programında da kabaca 100 milyon lira yıllık destekten yararlanabiliyorsunuz. Şimdi burada nasıl bir aşamadan bahsetmemiz gerekiyor? Üçe ayrılmış bir aşamadan aslında bu büyüklükte ihracat yapmayan, yıllık 3 milyon doların üzerinde ihracat yapmayan firmalar için genel destek programları daha yapılandırılmış ve markalı bir ihracatı öngörüyor. Burada genel destek programları için en önemli aşama Ticaret Bakanlığı'nın pazara giriş projesi. Pazara giriş projesinde bizlerin ne yapması gerekiyor? Aslında en fazla 20 ülke olacak şekilde analizlerimizi yapmamız. Oralarda neler isteniyor, hangi pazara giriş belgeleri var, hangi fuarlar var, rakiplerin durumu ne, dağıtım kanalları ne, nasıl bir fiyatlamayla ilerlememiz gerekiyor gibi tüm hususları aslında Ticaret Bakanlığı'nın bu pazara giriş projesi, yani ihracat planı hazırlayarak yapmamız gerekiyor. Bunu yapmak çok çok önemli çünkü hem ihracatta prefinansman imkanları, eskiden ihracat destekleri önce harca sonra aldı ama yeni düzenleme ile 2022 yılında prefinansman sistemine geçildi. Bu ne demek? Artık buradan hazırladığınız projeyle Exim Bank'a başvurabiliyorsunuz. Exim Bank size kredilerden ve alacak sigortalarından öncelikli yararlanmanızı sağlıyor. Aynı zamanda İGAŞ kefaleti için de öncelikli oluyor bu pazara giriş projesinden Pazara giriş projesini hazırlarsanız bunun yanı sıra sizlerin burada hangi belgeler, bilgiler gerekli olduğunu, dünyadaki süregiden trendleri anlamanız gerekiyor. Baz girişimde bu anlamda pazara giriş projesi yani ihracat planı hazırlamak için yetkili kuruluşlardan birisi. Bunu yaptıktan sonra ikinci aşamaya geçmemiz gerekiyor. Burada tabii genel perspektifi, bir planı hazırlıyoruz. Biz ihracat planını hazırlıyoruz. İkinci perspektifte ise artık bu planı somuta indirgememiz gerekiyor. Somuta indirgemek ne demek? Ülke bazlı pazar araştırmaları yapmak, yurt dışı pazar araştırması yapmak. Burada benim sıklıkla kullandığım bir söz var. Dünyanın her yerine ihracat yapmaya çalışmak, dünyanın bütün dillerini öğrenmek gibi anlamsız bir çaba. Biz pazarlarımızı belirlemeliyiz. Pazarlarımızda neler var, hangi firmalar var, hangi dağıtım kanalları var, hangi yapıyla biz bu pazara gireceğiz, hangi fuarlar var gibi tüm hususları yurt dışı pazar araştırmasında analiz etmeliyiz. Rakiplerin fiyatlandırma stratejilerine, dağıtım stratejilerine, bunların tümünü bu pazara giriş, yurt dışı pazar araştırması projelerinde şekillendirmemiz gerekiyor. Tabii burada rakip aynı şekilde ne yapmamız gerekiyor? O ülkelerdeki firma listelerini bulmak, kimler alıcı olabilir, kimler toptancı, bayi, distribütör olabilir, bunların tümünü bir analiz etmek. Fuarlara gidiyorsak fuarlarda bunları standımıza davet etmek, işte bunların iletişim bilgilerini bulmak, ne kadar alıyor, hangi ülkelerden alıyor, kaçı alıyor, bizim burada farklılaşma stratejilerimiz ne olabilir gibi tüm hususları bu firma listelerini derleyerek yapılandırmak gerekiyor. Sadece e-posta ve telefon numarasıyla aslında firmanın adı, e-postası, telefonu gibi stratejiler değil. Bu firma kim? Ticari olarak güvenilir mi? Ne kadar ciro döndürüyor? Kaç çalışanı var gibi tüm hususları da etkin bir ticari istihbarat mekanizmasıyla çalıştırmak gerekiyor. Tabii buralara doğru yol alırken bizim etkin bir CRM kurulumu da yapmamız gerekiyor. Müşteri ilişkileri yönetim sistemi ve aynı zamanda da dijital varlıklarımızı çok iyi yapılandırmamız gerekiyor. Hedef pazarın dillerine uygun reklamlamaların yapıldığı dijital tüm varlıklarımızı site, LinkedIn, YouTube ve diğer destekleyici kanalların oluşturulduğu güveni inşa eden bir yapıyı kurgulamamız gerekiyor. Dijital varlık analizini yaparken aslında yapmamız gereken en önemli hususlardan birisi de rakipler ne yapıyor? Hangi anahtar kelimelerle trafik çekiyor? Hangi ülkelerden çekiyor? Rakiplerin dijital varlık gücü ne gibi bütün analizleri de yine yapmamız gerekiyor. Ona göre bir strateji geliştirmemiz gerekiyor. Sadece siteyi yaptım bıraktım değil, katalog bir site diyoruz buna. Katalog bir site değil, orada bizim aslında yaşayan bir site oluşturmamız, düzenli beslememiz, rakiplerin stratejilerini incelememiz, ona göre yol almamız gerekiyor. Rakiplerimiz neyi yapıyorsa onlardan geri kalmamamız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra da kataloglarımızla hedef pazarların dillerine anahtar kelime yoğun, kurumu etkin bir şekilde, tanıtıcı bir şekilde yapılandırıp, tasarımlayıp kataloglarımızda indirmelerini sağlamak, sitelerimize canlı destek kurmak, B2B'de çünkü robotların konuşması değil, makine öğrenmesiyle konuşma değil, direkt satışçıya doğrudan ulaştıkları mekanizmaların kurulması da önemli oluyor. CRM üzerinden de biz aslında müşteriye döndürücü bütün işleri, işlemleri, süreçleri yönetebiliyoruz. Arama, SMS, yanı sıra burada mailingler, pazarlama hunileri dediğimiz kavramların tümünü de CRM'e aktarmamız gerekiyor. Tabii burada en önemli hususlardan birisi de şu oluyor. Bizim bunu yapılandırırken ilk bakmamız gereken husus aslında pazara giriş belgeleri. Pazara giriş belgeleri neden önemli? Çünkü bazı durumlarda ülkeler herhangi bir ürünün satışı için neler yapıyor? Diyor ki şu belge benim için zorunlu. Bunu mutlaka bilmeniz, almanız gerekiyor. Bunun için de Ticaret Bakanlığı destekleri var. Bunu atlamamak gerekiyor. %50 oranında destek veriyor. Ülkeler zorunlu tutmasa da firmalar zorunlu tutabiliyor kendileri için. Bunu da yine doğrulayıcı belgelerle firmanın bunu istediğine ilişkin belgeler varsa elinizde bunları da kanıtlarsanız yine alabiliyorsunuz. Pazara giriş belgelerinde test, analiz, sertifikasyon süreçlerinin tümünde size aslında Ticaret Bakanlığı %50 oranında destek veriyor. Burada önemli hususlardan birisi, eğer bu pazara giriş belgeleri yoksa siz aslında ne yapıyorsunuz? O ülkede müşteriyi bulsanız da teknik kriterleri sağlayamadığınız için satamıyorsunuz. Bu anlamda önemli. Bu hazırlıkları da yapmak gerekiyor. Ticaret Bakanlığı yüzlerce pazara giriş belgesinde destekliyor. Bunun dediğim gibi Ticaret Bakanlığı listesinde olmasa bile sizin o pazara girmeniz için zorunlu olduğunu ya da firmaların istediğini gösterirseniz Ticaret Bakanlığı destek kapsamına aldırmanız mümkün oluyor. Burada tabii bir de firmaların atladığı en önemli hususlardan birisi marka tescili. En az bir ülkede marka tescil başvurusunda bulunursanız ya da yurt dışında ofis, mağaza, showroom, depo gibi birimler yapılandırırsanız sizin burada almanız gereken destek nasıl oluyor? Buradaki almanız gereken destek aslında orayı yapılandırırsanız, marka tescil başvurusunda bulunursanız ya da yurt dışında birim açarsanız şirket de kurabilirsiniz. Buna ilişkin yayınlarımız da var, incelersiniz. Tanıtım desteklerinden yararlanabiliyorsunuz. Site, SEO, reklam, katalog, yabancı dile çevrilmesi, yabancı dile içerik üretilmesi gibi birçok hususta Ticaret Bakanlığı'nın destekleri var. Dolayısıyla marka tescil başvurusunu da unutmamanızı öneriyoruz. Tabii ki ticaret dediğimizde fuarlar ve yüz yüze ilişki de önem arz ediyor. Fuarlarla ilgili Ticaret Bakanlığı'nın desteklenen fuarlarını zaten çok yoğun bir ticari istihbarat ağıyla yurt dışındaki ticaret müşavir ataşelikleri akredite etmiş olduğu A, B, C sertifikalı fuar organizatörleri, uluslararası fuarları düzenleyebilen organizatörler var. Bunları da yine ne yapıyorsunuz? Bunların yapmış olduğu, organize etmiş olduğu fuarları zaten Ticaret Bakanlığı destekliyor. Sektörden sektöre değişse de, firmanın büyüklüğüne göre değişse de çok yüksek oranlarda %75, 80, 90'lara kadar çıkabilecek desteklerden yararlanmanız imkan dahilinde. Bu fuarları da sektörünüzde, hedef ülkelerinizde bulup, belirleyip hangisi benim için etkin diyerek aslında fuarlara da katılmanız ve standlı da yer alabilirsiniz. Ama devamlılık esas, sadece bir kere gittim müşteri oldu gibi bir husus yok. Fuara gitmeden önce de aslında biraz önce bahsettiğimiz CRM, site, LinkedIn, YouTube gibi yapılanmaları yaparsanız, oradaki firma listelerini çekip davet ederseniz etkin sonuçlar almanız da olası. Bir taraftan da yerinde ziyaretler çok çok önemli oluyor tabii ki. Siz bulduğunuz müşterileri gerek yerelden gerekse buradan CRM'le ya da aramalarla vesaire organizasyonunu yaptınız, gittiniz, onlarla yüz yüze de görüşmeniz gerekiyor. Bu yerinde ziyaretler de sizler için önemli hususlardan birisi. Diğer bir husussa destek yönetim sistemi. Destek yönetim sistemi dediğimiz sistemi de yine kurgulamamız gerekiyor bizim. Ticaret Bakanlığı'nın destek yönetim sistemi var ve bu destek yönetim sistemiyle bizlerin ne yapması gerekiyor? Ticaret Bakanlığı desteklerinden etkin bir şekilde yararlanması gerekiyor. Çünkü yurt dışına açılacaksınız, çok paralar kazanacaksınız. Hayaliniz de bu zaten. Dış ticaretin mantığı da bu. Burada Ticaret Bakanlığı'nın birçok destek kalemi var ve bu destek kalemlerinden etkili yararlanmanız sizin maliyetlerinizi önemli ölçüde azaltıyor. Evet, döviz kazanacaksınız ama döviz harcayacaksınız. İşte bu noktada Ticaret Bakanlığı'nın bu desteklerinden de yararlanmanız gerekiyor. Tabii ki finansman süreçleri oldukça önemli. Buradaki ana hususlardan birisine biz artık dış ticarete başlıyorsak, dış ticarette tabii farklı farklı ödeme türleri var, para transferleri, işte ticari istihbarat, alıcının güvenirliği gibi hususlar var. Burada hem bankaların rolünü iyi bilmemiz gerekiyor hem de finansman süreçlerini etkin bir şekilde kullanabilmemiz gerekiyor. Burada başta Exim Bank olmak üzere Exim Bank'ın kredileri ve alacak sigortaları, ödeme yöntemleri gibi hususları da tam anlamıyla bilmemiz önemli. Bizler de bazı girişimde ekibimizde Exim Bank'ta uzun yıllar çalışmış deneyimli bir hanımefendi de var. Onunla bu süreçlerinizi kolaylaştırmak için sizlere katkılar sunuyoruz. Bunu da bilmeniz gerekiyor. İhracat aslında işletmecilik finans yönetimi demek. Türkiye'deki firmaların önemli bir kısmı finansı iyi yönetemediği için batıyor. Bu noktada bu desteklerden de bu olanaklardan da etkin bir şekilde yararlanmanız gerektiğini ifade etmek isteriz. Tabii ki bu Exim Bank destekleri ya da ihracatın finansmanı, işte kur opsiyonu, swap opsiyonu, forward opsiyonu gibi birçok opsiyonlar var. Kur riskini de iyi yönetmek gerekiyor. Bunlarla ilgili de yine herhangi bir sorunuz olursa bizlere ulaşabilirsiniz. Aslında ihracatta birçok adımdan bahsettik. İhracatta Ar-Ge, Ürge, pazarın isteklerine göre üretim yapabilmek, bunların hepsi kurumun aslında bir zihniyet dönüşümüne girmesini gerektiriyor. Bunu yapabilen firmalar zaten çok başarılı oluyor. İşte dünyada çok farklı ülkeler, çok farklı kültürler, farklı kültürleri anlayabilen, farklı kültürlerin ihtiyaçlarına yönelik ürünler, cihazlar üretebilen ve onların istedikleri formasyona evrilebilen, Ar-Ge'sinden Ürgesine, finansından pazarlamasına, satışına, her şeyiyle aslında dış ticareti özümseyebilen firmalar çok başarılı oluyorlar. Bunları başardığımızda zaten bizim başarısız olma imkanımız kalmıyor. Dolayısıyla sizler de ihracat süreçlerinize başlamak istiyorsanız, ihracatı adım adım deneyimlemek istiyorsanız bu noktada Türkiye'nin İhracat Ajansı Baz Girişim'e erişebilirsiniz. Bizler firmalara yurt dışı pazar araştırmaları, Ticaret Bakanlığı pazara giriş projesi ve ihracat planı hazırlanması, firma listelerinin derlenmesi, rakip analizi, rakiplerin stratejilerinin analizi, fiyatlandırma, konumlandırma gibi birçok hususta destekler veriyoruz. Aynı zamanda ihracat desteklerinden etkin bir şekilde yararlanmanızı da sağlıyoruz. Bunları yaptığınızda kaliteli ve nitelikli bir danışmanlıkla sistem kurmaya dönük olarak uluslararası alana açıldığınızda başarısız olma şansınız yok. Sizler de bizim Baz Girişim'in bütün kanallarını takip edebilirsiniz. YouTube, LinkedIn, sitemiz, bunlar gerçekten bildiğimizi toplumla paylaşmak, bilmediğimizi öğrenerek aktarmak için önemli kanallar bizler için. Sizler de bu kanalları inceleyerek ihracattaki hatalarınızı en aza indirebilir, ihracat süreçlerinizi, dış ticaret süreçlerinizi karlı hale getirebilirsiniz. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. İhracat dolu günler diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Ürününüzü ya da hizmetinizi yurt dışına mı satmak istiyorsunuz? Türkiye'nin ihracat ajansı Baz Girişim yanınızda. Pazara girişten devlet desteklerine kadar her adımda sizinle. Hemen tıklayın. Bazgirisim.com. Baz Girişim, Türkiye'nin ihracat ajansı.